Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz şimdi elektrik kaynak makinesi satacağız. Biz beceremedik. Biz kaynatmaya çalıştık. Makinede mi sorun var, bizde mi bilemedik. Dedik ki bu işin anlayan erbabına söyleyelim. Allah razı olsun. Adem abi de kırmadı bizi, geldi. Şimdi kendisiyle tanışalım hem de kaynağımızı yaptıralım. Bu arada bunu derken Adem abi kaynattı biraz zaten.
Ben de Ahmet abinin komşusuyum.
Biraz kesti.
Arada yanına gelirim. Bir deneyelim bakalım. Önce bir keselim.
Evet.
Bir deneyelim bakalım.
Abi şeffaf bir şekilde müşterilerimize gösterelim.
Makinemizi tanıtalım. Evet.
Bu arada dipnot olarak söyleyebilirim. Ağzındaki 2,5'lu elektrot 3.25'te çok rahat eritiyor.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet. Çok rahat bir şekilde kesimimizi yaptık.
Abi kızmazsan
Şimdi bir de kaynağını yapalım. 3.25 değil mi?
3.25 ile kaynak yapalım. Müşterilerimiz onu da görsün.
Tabii ki amperini biraz düşüreceğiz.
Tamam.
Bir de kaynağını deneyelim.
Adem abi bu arada bu makine 3000 TL.
Evet.
Yani değerlendirirken bunu buna göre değerlendirelim.
O fiyatımız da çok uygunmuş.
Bu makinenin normalde
Aynen. Profesyonel değil ama amatörler için çok aşırı bir şekilde iş yapar.
aynen öyle. Yani bizim amacımız tam olarak bu.
Amatörlere. Profesyonel değil. Ama hiçbir amatör de yarı yolda bırakmaz. Aynadayın. Şu aklı başına bir gelsin. Evet.
Abi.
Buyur abicim. 2,5'la kaynattığımız,
Abi kutusunun üstünde de şöyle gösterelim. 3.25 yazıyor değil mi bize? Aynen.
bir de 3.25'le eritelim kaynağımızı.
Abi şöyle. Ne?
Çok rahat bir şekilde 3.25'imizi de eritti. Makinemiz güvenilir. Amatör arkadaşlara uygundur. Şöyle bakabiliriz. Bu arayı çekebiliriz. Tamam.
Evet.
Tamam.
Abi teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Alanlara hayırlı işler.
Allah razı olsun.